Takip et.
Soldaki oda. En sol. Sol.
Vatandaşlarımız ama Haliliye Belediye Başkanımızın öncülüğünde bir katı gerçekten özel hastanelerinin seviyesinde ve onların daha üstünde bir güzelleştirme yaptılar. Hastalarımız için çok önemli, hasta yakınlarımız için çok önemli. Bu şekilde hasta yakınlarımız da huzurla burada oturabilecekler, kalabilecekler. Hastalarımız da elbette ki onlara acil şifalar dileriz ama bulundukları ortamın hijyenik bakımdan çok daha güzel, çok daha iyi olması önemli. Burada emeği geçen başta Haliliye Belediye Başkanımıza ve diğer hayırseverlere teşekkür ederiz. İnşallah bunun devamının geleceğini ümit ediyoruz.
Bugün bir süre önce yine buradaydık biliyorsunuz. Yusuf amcanın üstlendiği, katkı verdiği bir katı neredeyse tamamını yenilemiştik.
Evet, tüm katı yenilemiştik.
Balıklıgöl Devlet Hastanesi eski ama bu başhekimimizin gayretleri ve hayırseverlerimizin katkılarıyla Şanlıurfa'mızın en iyi hastanelerinden birisi olmaya doğru emin adımlarla ilerliyor. Bugün de Haliliye Belediye'mizin, belediye başkanımızın öncülüğünde toplam 23 oda 32 yataktan oluşan bir katı Haliliye Belediye'miz, Eczacılar Odası ve girişte gördüğünüz o tabeladaki Urfalı hayırseverlerimizin katkılarıyla yenilemiş olduk.
İlimizin imarını bir taraftan inşa ederken bir taraftan da sağlıkla ilgili ve eğitimle ilgili olan hususlarda desteklemeye gayret ediyoruz. Başta Sayın Valimiz, Sağlık İl Müdürümüze, Başhekimimiz olmak üzere sağlıkla ilgili binalarımız da yenileniyor ve güzelleşiyor. Bu doğrultuda Haliliye Belediyesi olarak da her zaman için valimizin başkanlığında sağlık camiasına ve diğer kurum kuruluşlara Haliliye Belediyesi olarak destek vermeye devam edeceğiz diyorum. Vatandaşlarımıza da Allah'tan acil şifalar diliyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Herkes yerimize geçti.
Hemen yaklaşın. Arkadaşlar müsaade edin.
Arkadaşlar biraz daha geri.
Geri, bu arka boş. Geriden çalışalım. Ahmet. Geriden çalışalım.
Sayın Başkanım. Adına yapıldı.
Yerini alalım arkadaşlar.
Karaköprü İlçe Başkanımız Sayın Ağa'nın babası ve gelinleri oluyor.